Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugünkü yine dersimizin konusu secde-i tilavet, tilavet secdesi mezheplere göre evet hükmü vacip mi, sünnet mi, mustahap mı bunu bakacağız. Evet, ikinci olarak diyor ki hadisler tilavet secdesini vacip veya sünnet olması için secdenin okunmuş olmasını şart koşmaktır. Yani secde ayeti tamamen okunmadıkça bazı mezheplere göre vacip, bazılarına göre sünnet, ne vacip ne sünnettir. İlla o ayet, o secde ayeti bir tamamıha okunur. Bir harf dahi kalsa yine de o secde ayeti ne vaciptir ne sünnettir. Yani sonuna kadar okumak lazım o secde ayeti. Çünkü hadiste diyor bizler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile beraber İnşikak ve Alak surelerinde secde ettik ifadesi geçmektedir. Bu cümle şu anlama gelir. Bizler bu surelerde secde ayetleri okunduğundan dolayı onunla beraber secde ettik. Diğer hadislerde bu anlama gelir. Üç müçtehit imamlarına göre, yani İmam Malik, Şafii, Hanbel'e göre bir harf bile kalsa ayetin sonu gelmeden tilavet secdesi yapılmaz. Ayetin sonunu okumadan secde edilmiş olsa secde sahih olmaz. Yani ayetin sonuna gelmeyen adam secde-i sehv götürürse, secde-i tilavet okursa, yaparsa o secde-i tilavet yerine gelmez. Çünkü böyle yapan kişi secde vaktinden önce secde etmiş olur ki bu da asla sahih değildir. Hanefilere göre secde, secde ayetini okumakla vacip olur. Aynı zamanda kendisinden önceki veya sonraki bir kelimeyle birlikte secde kelimesini okumak, ayetin tamamını okumak gibi secdeye vacip, secdeyi vacip kılar. Yani o secdenin ne diyor? Secdeyi ayeti okumakla. Nasıl olur? Aynı zamanda diyor kendisinden önceki veya sonraki bir kelimeyle birlikte evet secde kelimesi okumak, o secde kelimesinin bir önceki kelimeyle beraber bir sonraki kelimeyle beraber okuduğun zaman İmam-ı Azam'a göre evet secde, secde-i tilavet vacip olur. Bu İmam-ı Azam'ın içtihadıdır. Üçüncü olarak da diyor hadislere göre secde ayetini işiten kimseden tilavet secdesi yapması istenir.
Biri okuyor, biri işitiyor. O da onda da istenir. Ve işiten kimse onu okuyan kimsenin hükmüne tabidir. Yani okuyan adam, işiten adam. İşiten adam da okuyan gibi secde-i tilavete tabidir. Yani secde-i tilavete getirmesi lazım. Kasten dinlemiş olmasa bile Hanefiler de aynen bu görüşü kabul etmişler. Üç mezhebe göre kasten ayeti dinlemese dahi duyduğu zaman yine o secde-i tilavet yapması gerekir. Secde ayeti hayızlı bir kadın, nifaslı bir kadın, cunuplu bir erkek, kafir bir adam, mümeyyiz olmayan bir çocuk olsa bile secde etmek vacip olur, secde etmesi gerekir. Oysa cunup dışında söz konusu kişilerin secde ayetini okumuş olmalarından dolayı kendilerinin secde etmeleri vacip değildir. Mesela yani hayızlı bir kadın, nifaslı bir kadın, kafir bir kadına kesinlikle secde ayeti vacip değildir. Çünkü onlar zaten müsait değildir. Gelelim kafire, kafire zaten hiç de yani şey değildir. Şafilere göre okuyan kişi kadın, abdestsiz, kafir veya mümeyyiz bir çocuk bile olsa kasten dinlemese bile, kasten ayeti, o ayeti dinlemese, Kur'an dinlemese bile secde ayetini işiten kişinin secde etmesi sünnettir. Kime göre? İmam Şafii'ye göre. Malikilere göre bu üç şart olmadan kesinlikle yani secde ayeti ona ne vaciptir ne sünnettir. Nedir bu? Üç şart. Bir, diyor ki işiten kimsenin öğrenmek için, ezberlemek için, sevap kazanmak veya ders yapmak için ayeti kasten dinlemiş olması gerekir. Eğer kişide dinleme kastı yoksa secde etmesi gerekmez. Demek ki İmam Malik'e göre kasten secde ayeti dinleyen adama evet tilavet secdesi gerekir. Kasten dinlemese secde gerekmez. Bu bir. İki, okuyan kimsenin farz namazlarında imamlık yapmaya uygun olması, yani erkek, ergen, akıllı, Müslüman ve abdesti olması gerekir. Bu şartta olmasa yine de secde tilavet ona gerekmez. Üçüncü, secde ayetini okuyan kişinin insanlara güzel sesini dinletmeyi kast etmemiş olması. Eğer insanlar beni dinlesin, ben ne güzel Kur'an okuyorum bu manayla olsa yine İmam Malik'e göre tilavet secdesi gerekmez. İmam-ı Hanbel'e göre secde ayetini işiten kişinin secde etmesi için secde sadece yukarıdaki iki şart. Yani öğren iki şart nedir? İki şart. Birincisi neydi? Evet. Yani öğrenmek, ezberlemek ve sevap kazanmak.
Veya ders yapmak. İkincisi neydi? Okuyan kimsenin farz namazlarda imamlık yapmaya uygun olması. Yani erkek, ergen, akıllı, Müslüman ve abdestli olması. Bu iki şart olursa evet, ne diyor e, Hanbeliler? Tamam. Secde-i tilavet getirmesi lazım. Götürmesi lazım. Üçüncü şart ise ki nedir, sesini yani dinletmek için ondan sonra güzel güzel olsun diye ne diyor? Secde ayetini okuyan kişinin insanlara güzel sesini dinletmeyi kast etmişse kesinlikle yani o bunun için bu üçün şart yani Hanbeliler kabul etmezler. Secde-i tilavet yapılmaz. Cenab-ı Hak bu mezheplerin içtihadı üzerine okuyup anlayıp istifade etmek ve faydalı olmayı bize nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.